Bahar dizisinin başarılı ekibi yeni sezonla ilgili görüşlerini mikrofonlarımıza aktardı. İşte Bahar setinden oyuncuların yeni sezona dair açıklamaları.
Show TV'nin sevilen dizisi Bahar'ı yeni sezonuna bol dramalı, aynı zamanda da bol eğlenceli bir başlangıç yaptı.
Bahar Hanım.
Evet, ta kendisi Doktor Bahar.
Ay siz gerçekten osunuz. Sırf sizi görebilmek için randevu aldım geldim. Ay bir kere öpebilir miyim? Ay bir tane de fotoğraf çektirebilir miyiz? Ne olur hadi.
Fotoğraf?
Şöyle evet.
Bahar'ın bu sezonunda izleyiciyi nasıl heyecanlı gelişmeler bekliyor?
Kafasının ve kalbin içine dalacağımız ama yüksek dozda espri barındıran <laughs> bir üçüncü sezon geliyor.
Hastanede işler karışacak gibi.
Çok da fazla bir şey söylemeden seyircilerimize bırakalım.
Bahar'ın setinden gelecek bölümlerle, yeni karakterlerle ilgili tüyolar ve renkli görüntüler. Bahar dizisinin merakla beklenen yeni sezonu başladı. Timur'un vefatıyla sarsılan Bahar ve çocukların yanı sıra hastaneye gelen yeni başhekim Harun da tüm dengeleri gelir gelmez sarstı.
Bugün hastanemizin yeni başhekimiyle tanışacaktınız. Sizin haberiniz yok mu? Sizin haberiniz yok mu? Gerçi gördüğüm kadarıyla kendisi sizinle daha önceden tanışmış. Evet, yeni başhekimimiz Harun Demirsoy.
Biz Bahar Hanım'la çok eskiden tanışıyoruz.
Öyle mi? Nerede?
Fakültede.
Ah.
Bahar ve Evren ilişkisi de büyük bir engelle karşılaştı yayınlanan ilk bölümle.
Evren'le bizim bir çocuğumuz olacak. O yüzden biraz heyecanlıyım aslında. Karışık duygular yaşıyorum. Anlarsın. Böyle herkese çok teşekkür ederim burada olduğunuz için. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Biz de sizler için Bahar'ın bu sezonunun önümüzdeki bölümlerinden küçük tüyolar toplamak için dizinin setinde oyuncularla bir araya geldik.
Bahar dizisinin başrol oyuncusu Demet Evgar'la birlikteyiz. Bahar'da bu sezon hem çok gülüp hem de çok ağlayacağız anlaşılan.
Yine o duygulara gideceğimiz, Bahar'ın kafasının ve kalbin içine dalacağımız ama yüksek dozda espri barındıran <laughs> bir üçüncü sezon geliyor gibi hissediyorum.
Yine bir sosyal medyalar çalkalanacak o her bölümden sonra sizin o <laughs> laf sokmalarınız olsun, atışmalar.
Bakalım. Artık <laughs> vallahi bilemiyorum. Laf sokacağım yeni insanlar var. <laughs>
İzleyici Demet Evgar'ı çok özledi. Peki yazın Demet Evgar Bahar'ı özledi mi?
Vallahi özledim. Ben işimi çok severek yapıyorum. Bir de yani dünyaca hiç kolay olmayan zamanlardan geçiyoruz. Hayat da zaten dünyada böyle bir yer ama bu hepimiz için yeni şeyler de oluyor tabii ki. Olumlu, olumsuz. Tabii ki ailemle geçirdiğim bir tatildi.
Evet.
Daha az yorucuydu diyemeyeceğim. <laughs>
Evet, her geçen sene biraz
Asla diyemeyeceğim ama artık yorgunluk yaptığınız işi keyifle yapıyorsanız yanınızda o başka bir şey oluyor. Zor bir sezonun içinden geçtik, evet. Ama özledik. Ya açık konuşayım, özledim. Seviyorum, ekibimi çok seviyorum, yaptığım işi çok seviyorum. Bahar'ı çok seviyorum, onu anlatmayı çok seviyorum. Ne kadar yorulsam da beni hafifleten bir yeri var.
Bu sezona hayatında bomba gibi gelişmelerle başlayan Evren karakterini canlandıran Buğra Gülsoy'a mikrofonumuzu uzatıyoruz. İlerleyen bölümlerde seyirciyi nasıl gelişmeler bekliyor acaba?
Evet, yeni katılan arkadaşlarımız da oldu.
sizden öğrenelim.
Gerçekten çok tatlılar hepsi de. Çok başarılı oyuncular. Bütün Bahar ekip böyle her bölümünde yeni böyle heyecanlar yaratarak devam edecek. Çok güzel bir ekibimiz oldu. Hiç de zorlanmadı yeni katılan arkadaşlarımız.
Buğra Gülsoy yazın Bahar setini özlediğini söylüyor.
Özellikle Bahar setini, yani böyle işlere ben özel işler diyorum. Böyle hani altın uyum diyorum. Genelde hep böyle uzun süreli devam eden işlerimde de hep onu demişimdir. Yapımcısından yönetmenine, senaristine, oyuncu kadrosuna kadar, ekipteki bütün çalışanlara kadar çok güzel bir ekip olduk biz. Ve özlüyorsun tabii ki, tekrardan sete gelmeye başladık şimdi.
Diziye yeni dahil olan ve Bahar'a oldukça zor günler yaşatacağı şimdiden belli olan Harun karakterini canlandıran Mert Turak'layız. Setin ilk günü yaşadığı gerginliği ekip arkadaşları sayesinde atlatmış.
Demet benim konservatuvardan da 2-3 sınıfımdı. Hep böyle Demet'le oynamak istiyordum. Hep konuşuyorduk. Allah böyle nasip etti. Çok da güzel oldu. Buğra çok tatlı. Ben setin ilk günü biraz gergindim. <laughs> Demet'le ikisi hemen karavana girdiler. Bana sarıldılar. Yaparsın edersin falan, eyvallah dedim.
Maşallah yani herkes çok bizi baş tacı etti sağ olsunlar. Yönetmenlerimiz Neslihan Hanım olsun, Mehmetcan olsun çok ilgilendiler. Çok iyiyiz yani maşallah.
İleriki bölümlerde ne yapacağı merak edilen Harun karakterinin detaylarını anlatıyor Mert Turak.
Hiç oynamadığım için böyle bir rol biraz beni cezbetti yani açıkçası. Normal iletişimi birazcık zayıf olan, yüksek dehasının, yüksek zekasının kurbanı olan bir işkolik, kendini doğru ifade edemeyen, çat insanların suratına, hastaların suratına öleceksin 6 ay sonra dağın diye söyleyebilen, flört etmeyi bilmeyen, enteresan bir adam. O yüzden beni çok cezbetti yani.
İzleyici biraz kızabilir herhalde öyle.
Biraz hastanede işler karışacak gibi. Çok da spoiler vermeyelim.
Esra Ruşan'la birlikteyiz. Canlandırdığı Naz karakterinin yaptığı hamilelik açıklaması seyirciyi çok şaşırtmıştı. Önümüzdeki bölümlerde yine çok heyecanlı olacakmış.
Valla güzel, heyecanlı. Zaten Bahar dizisinin yapısı gereği hem böyle komedisi, dramı, dozu yine çok şahane. Ben bir seyircisi olarak zaten bayılıyordum. Şimdi oyuncusu olarak da senaryo geldiğinde böyle heyecanla açıp okuyorum. Ne oldu, başımıza neler geliyor falan diye. Güzel ve böyle gene gerçek bir yaşam hikayesi bizi bekliyor diyebilirim.
Esra Ruşan, Naz karakterinin bazı kararlarına hak verdiğini söylüyor.
Naz'ı da çok seviyorum. Bu sezon biraz daha zor bir sezon bekliyor galiba onu anladığım kadarıyla. Bakalım göreceğiz. İşte hak verdiğim yerleri var Esra olarak. İşte ya kızım niye bunu yaptın ya falan dediğim yerleri de var. Ama oynaması zevkli boyutları olduğu için.
Geçtiğimiz sezonun finalinde dünya evine giren Gülçiçek ve Reha karakterlerine hayat veren Füsun Demirel ve Hasan Şahin Türk'le devam ediyoruz set ziyaretimize. Dizide yaşanan gelişmeler seyirciler gibi onlara da sürpriz oluyormuş.
Az önce de dedim yani bize de sürpriz çünkü biz de haftalık olarak alıyoruz hikayeleri, senaryoları. Biz de şey yapıyoruz yani işte bir bakıyoruz böyle bir şey gelmiş falan.
Hasan Şahin Türk ekip arasındaki bu uyumun diziye çok güzel yansıdığını düşünüyor.
Ekip içindeki iletişimin güçlü olması, birbirimizi demin söylediğim gibi özlüyor ve arıyor olmamız çok önemli bir şey. O oynanan şeyin kalitesini çok değiştiren, samimiyetini, sıcaklığını değiştiren bir enerjiye neden oluyor. O yüzden çok mutluyuz. Umarım böyle keyifle gider.
Dizinin gençleri Demirhan Demircioğlu ve Ege Erkal'layız. Yazın seti çok özlemişler.
Özledik, özledik. Ya ben çok aileyle vakit geçirdim, tatilde yapamadım, işi bekledim. Bir anda senaryo gelince oh dedim.
Depresyonun kıyısından döndüm. <laughs> O yüzden çalışmaya başlamak iyi geldi. Öyle
Nasıl geçti, dinlenebildiniz Bu yaz yeter diyorsunuz.
Haddinden fazla, haddinden fazla dinlendim. Yeterli artık, çalışmaya başladığımız iyi oldu.
Biraz sanırım dinlenmek iyi gelmiyor bize. Bu kadar iyi dinlenmek yani.
Yani işte bu kadar fazlası iyi değil.
Aynen.
Peki bu sezonda neler bekliyor bu ikiliyi?
Fazla bir şey söylemeden seyircilerimize bırakalım derim.
Bence de. Bence de.
Kamera arkaları hep sosyal medyaya düşüyor. Bu sezonda öyle bombalar gelir mi?
Hı hı. Valla yakaladıkça, siz yakaladıkça diyelim. Biz hep gülüyoruz, hep eğleniyoruz.
Aynen öyle.
Siz yakaladıkça görürler.
Peki hayırlı olsun diyelim
Çok teşekkürler.
Çok sağ ol.
tekrardan bakalım. Çok sağ
Teşekkür
Çok sağ olun.
olun.
ederiz.
Teşekkür.
Kolay gelsin.
Diziye bu sezon Maral karakteriyle dahil olan Hayal Köseoğlu ile birlikteyiz. Ünlü oyuncu böyle bir ekiple çalışmaya başladığı için çok mutlu.
Vallahi çok kapsayıcı bir set. Çok güzel bir set. Herkes çok arkadaş canlısı. Benim zaten bir numaram Demet Evgar'dı. <laughs> Şu dünyadaki onunla çalışmak şahane bir şey. Karakterimle ilgili çok heyecanlıyım. Oturduğu zaman galiba sizi yine bir sarışın psikopat bekliyor diyebilirim. <laughs>
Aziz Uras'a yakın davranışlarıyla dikkat çeken Maral karakterinin detaylarını Hayal Köseoğlu'na soruyoruz.
Şey diyebilirim, hani doktor olduğumu söyleyebilirim. İşi ciddiye aldığımı, hırslı olduğumu söyleyebilirim. Bir de insanları kullanmaktan hoşlandığımı söyleyebilirim. <laughs> Tabii tabii, ben bir yerde varsam zaten orada fitne fücurluk var biliyorsunuz.
Fitne fücürlük var. Ama size bu yakışıyor yani böyle şey tatlı tatlı böyle orayı işliyorsunuz.
Yakıştırıyorlar demek ki. Evet, zaten Türkiye'de birazcık hani sarışın olduğunuz zaman <laughs> böyle bir kasla baş başa kalıyorsunuz. Ben çok memnunum ama. Karakterim gerçekten beni uzun süredir en çok zorlayan karakter oldu diyebilirim. İnşallah altından kalkarım. Seyirciyle de buluşmak için sabırsızlanıyorum.
Tabii. Şimdi de Aziz mi olduk?
Yani. <laughs> Gündüzleri Uras derim, geceleri Aziz derim diye düşündüm. Eğer bir sakıncası yoksa.